Sağ olun, teşekkürler. Geldi baba geldi. Ürünümüz geldi. Oo, kur da izleyelim hemen. He, bunu nasıl kuruyoruz ki? Basit lan. Önce televizyona tak, sonra internete tak, çalışıyor hemen. Tamam bakayım ben. Hayda. Baba daha iyisi indirime girmiş. Yapma ya. Neyse on beş gün iade süresi var. Geri veririz, yerine başka alırız. Tamam öyle yapalım. Nasıl baba? Beğendin mi? Yeni çıkmış bu içecek. Yani aroması bana hitap etmiyor. Sen git bizim her zaman içtiğimizden al. Bu ne oğlum? E, para kalmadı ki. Para ver de alayım. on beş gün iade süresi var ya oğlum. Git geri ver, yenisini al. E içtik yarısını bunun. Nasıl geri vereceğim? Allah Allah ya. İçmeden memnun kalıp kalmadığımı nasıl bileceğim ben? Git götür geri ver. Alırlar. Baba bu telefonu beğenmedim ben ya. Yavaş sanki biraz he. Yok ya. Neyse on beş gün iade süresi var ya. Veririz, başka alırız yerine. Verelim bence de. İlk defa sana katılıyorum bu konuda. Kutusu nerede? Kutu yok yani, ondan perde tutamacı yaptım ben. Telefon kutusundan perde tutamacı yaptın. He. Niye ki? Ya anne, ben o takım elbiseyi istemiyorum ki. Üf, tamam tamam, görüşürüz sonra hadi. Ne oldu lan? Annem sorun çıkarıyor hep ya. Benim beğenmediğim şeyleri zorla aldırmaya çalışıyor. Tüh. Onun da iade süresi doldu bak. Yoksa yenisini alırdık. Sen de baba yani saçmaladın iyice.